Çok e, otobüs şoförü gibi oturuyorsun. Bismillahirrahmanirrahim.
Bana ne basma.
Yapamam yap ya.
Ben de yapamam karnım ağrıyor.
Ben yiyorum.
Ha tamam 200.
Benim tavuğum.
O derileri, yağları.
Evet. Hayır, yok seviyorum ben evet.
Evet hadi.
Ha. Evet.
Kas yapmam için her gün tavuk yemem lazım, pilav yemem lazım diyeceksin.
Acaba bugün nasıl bir makyaj yapsam?
Allah kahretsin. Senin yüzünden öleceğim şimdi ha hiçbir şey yapamam.
Evet çocuklar bugün ne çekiyoruz?
Ben Enes.
Ben Zeynep.
Woo! Ay.
Hayatlarımızı değiştirdik.
Enes de Zeynep hayatlarını mı değiştiriyor?
Evet.
Şöyle yaparsam daha doğru olur gibi.
Acaba
Ben ben.
Acaba bugün neler olacak?
Acaba ne yapacağız?
Acaba?
Gerçek hayattan kesitler. <laughs> O zaman ne yapalım? Videomuza geçelim.
Hadi geçelim.
Ay. Ya ben yeni uyumuştum ya. Daha yeni yattım. Bu alarm ne çabuk çaldı.
Uy kıtladım. Ne olmuş bakalım ne olmuş gece ben uyurken ya.
Ay.
Acıktım ya bari gideyim kahvaltı yapayım. Bari bir elim yüzümü yıkayayım önce sonra gideyim. Annem hiranur uyuyor bari ses yapmadan şunu yapayım. Bunu da ilk defa yiyorum neymiş ya? Allah Allah. Güzele benziyor ha. Günaydın.
Ne bakıyorsun?
Sen ne? Bakamaz.
Bakamazsın.
Hmm.
Hmm.
Sen öyle san.
Böyle oturmadan da rahat edemiyorum ama. Ne oldu oğlum ne gülüyorsun?
Çok e, otobüs şoförü gibi oturuyorsun.
Sen, sen böyle nasıl oturuyorsun? Sığamadım lan ben buraya.
Sen çok genç olduğun için de bak.
Ne Allah Allah.
Bak gayet rahatım.
Ha. Hı.
Bazen de şunu şöyle ittiriyorum. Bacağımı buraya koyuyorum daha rahat oluyor.
Aferin sana.
Enes arabayı sür hadi.
Hadi açıyorum gelin.
Aç.
Tamam şuradan.
Hadi git oradan bin de bir çalıştır bakalım.
Ben de arkaya binerim.
Sen de arkaya bin. Gel gel şuraya hadi ya. <laughs> Hiranur.
Hayır. Çalıştırıyorum.
Çalıştır bakayım.
Öyle değil. Frene bas önce.
Frene mi basayım?
Evet soldaki.
Fren hangisi ya?
Enes araba kullanmayı unutmuş. Hiranur çeki bakayım.
Bas ona.
Kafanı çek.
Bismillahirrahmanirrahim.
Sonra düğmeye bas sonra.
Buna mı?
Evet. Freni bırak şimdi.
Gaza basarsam gider mi?
Zeynep ah.
Gitmez.
Anahtarsız çalışıyor ya. Kolay oluyor.
Anahtar.
Elimde bununla gideceğim böyle.
Hadi şoför bey gidiyoruz.
Bey mi? Pardon evet bey.
Bugün bey oldun sen.
Tamam hadi gidelim.
Hadi gidelim.
Vın.
Enes ne yapıyorsun?
Ha bana da... <laughs> Ben cevap vermedim.
Ben de diyorum niye bakmıyor. Zeynep. Şimdi bu Enes e, tavuk yapacak da.
Efendim. Ha?
Şu an böyle değil mi? Ya sen ne bakıyorsun Zeynep?
Ne?
Senin nasıl yapacağını bilemiyoruz. Göster şuna.
Ha ya of açacaksın işte.
He.
Açık değil mi işte böyle değil mi böyle?
Tamam tavuğu açar mısın?
Tamam sus. Sen şimdi şey yap salata.
Hiçbir şey bilmiyorsun.
Salata yap Zeynep.
Abi, abi zaten elindeymiş onu da sen yap bari.
Ya yapamam yap ya.
Ben ne yapalım karnım ağrıyor. Elim kolum ağrıyor, bacaklarım ağrıyor.
Ya ay hiçbir şey yarama zaten Zeynep. Hiçbir şey yapma sen.
Hadi sus yap.
Yemeyeceksin tavuk. İçine tüküreceğim yemeyeceksin.
Hadi sus yap. Hadi sus da yap ya.
Kendime göre yapıyorum bak.
Söylerim babama.
750 gram. Tüküreceğim içine yemeyeceksin.
Söyleyeceğim babama seni.
Bu arada bunlar gerçekten <laughs> yaşanıyor. Her gün bir tavuk kavgası var. Her gün tavuk pişiyor, her gün bir tavuk kavgası var. Neymiş? Ee, Enes spor yaptığı için şu kasları olma, olacakmış ya.
Evet.
Her gün tavuk pilav yiyor ve kavga yapıyorlar. Ayrı ayrı tavuk mu pilav pişireceğiz?
Allah düştü.
Ha?
Ayrı ayrı tavuk mu pişireceğiz her gün?
Evet.
Evet diyor ya.
Sana bu kadar yeter.
Enes nasıl yapıyorsun bir inceleyelim.
Ha.
750 gram oldu mu?
O da
Hayır değil.
Oo.
250.
750 mi koyacak?
Evet.
Her gün bu kadar tavuk yenir mi ya? Ö olur insan artık.
Hepsini ben yemeyeceğim ki 250 gram sizin.
Ben yiyorum.
Ha tamam
Bu benim
Ha.
200.
tavuğum.
Bazen unutuyorum bazen.
Sen de sen de öylesin zaten.
Evet ben de öyle.
Evet Enes sen Enes'sin şu anda bana baksana diyor.
Çok zor bir video gerçekten.
Enes o kaç oldu?
Efendim.
Oo.
580.
Tavuk bitti zaten.
Ol artık ya. Kaç değil?
Koyu koyu olmuyor.
Az daha koyayım. Bak tam atacağım şimdi. Fazla.
Fazla geldi. Biraz geri al. Onu da yarın yap yaparsınız.
Tamam tamam.
<laughs>
Dur.
Lan oğlum gram.
Ha şimdi tam tutturdu. Enes niye öyle diyorsun? Kasaplar da öyle yapıyor. Gramı gramına veriyorlar.
Evet.
Bak tam 750
Değil mi?
Hadi.
Aa Enes dedim pardon.
attım.
Ha.
Karıştırdım bak.
Zeynep anladı.
Hadi.
Zeynep diyecektim.
Ne yapayım şimdi bunu yıkayayım.
Tavuğu yıka.
Alayım bunu.
Tavuğu yıka ondan sonra sosla.
Dökeceksin, dökeceksin. Lan dökeceksin hepsini.
Sus ya karışma bana.
Abi çok beceriksizsin ya.
Sen de artık burada boş boş dikileceğine bir salata yap.
Karnı ağrıyor onun şimdi. <laughs>
Ay çok kan ağrı. Abi sus ya. Ben gidiyorum.
Hayır gidiyor. Hep böyle yapıyor. Kaçıyor gerçekten doğru. Enes ama Zeynep kaçıyor.
Hayır ben geçen salata yaptım burada.
Telefonum yukarıda kaldı. Ben gidiyorum. Karnım ağrıyor. Ben gidiyorum.
Telefon ayakta şimdi.
Sen telefonu unuttum deyip gidiyorsun ya. Telefonsuz duramıyorsun ya o yüzden gidiyor o da. Bak gidiyor. <laughs> Şimdi Enes hadi tavuğu pişir. Bir yıka mıka. Gel buraya sen de. Ondan sonra da yiyelim yani değil mi? Acıktık.
İyi yapayım bari.
Yap bari. Ha geri geldi Zeynep.
Bunu nasıl sıkacağım bunun içine?
Ha, dur ben sana bir kap vereyim de yıka.
Bence de.
Evet Enes'ciğim ne yapıyorsun sonrasında?
Ne yapıyorsun Zeynep sonrasında?
Dur sostan koy.
Hangi bunu?
Evet ondan.
Kız bu sıvı bunu nasıl koyacağız?
Koyacaksın karıştıracaksın.
Kaşıkla. Evet. Öyle aşırı fazla koymana gerek yok abicim.
İyice koyayım da acı olsun da yeme.
Uf. Tamam koy.
Karıştır. Bu kadarcık çok az ya.
Biraz daha koy.
Kimi tat bile vermez o.
La oğlum koy lan.
Doldur biraz.
Tamam yeter.
Oldu mu beğendiniz?
Oldu.
Tuz da at.
Tuz at.
Kekik at.
Kekik at evet.
Ya bir dakika ne oluyor üstüme gelmeyin şu an.
Ha, gelmiyoruz söylüyoruz işte ya. Ha, karıştıracaksın ondan sonra.
Tuz atışa bak. Tamam hadi yap yap hadi.
Yürü git be başımdan.
Hadi yap hadi yap. Allah Allah.
Salata yap ya.
E yapacağız yapacağız.
Salata. Ay şu kızın, kızına bir şey yap.
Kızım sana diyorum.
Başka ne koyuyorduk bunun içine?
Üstüme geliyorsunuz ha.
<laughs> Ağlayacak şimdi.
Üstüme geliyorsunuz.
Alındı.
Öyle bir şey yapmıyorum burada. Abart.
Yapıyorsun Zeynep. <laughs> Doğru söylüyor.
Hayır.
Şimdi yukarı gidip Kore filmi izleyeceğim ben.
Olur. Ben de geleyim mi?
Kekik de atsana.
Kekik hangi? Şu değil mi kekik?
İkinci sıradaki.
Bu.
Hayır.
Bu mu?
Cahil.
İşte yemek yapmadı buradan belli.
Evet.
Ay döktüm. Oh.
Karıştır.
Aa.
Oh, bol bol.
Tamam yeter ya.
Yeter ya. Zeynep yeter dedi.
Hadi karıştır hadi.
Sen sus. İstediğim kadar koyarım. Başka bir şey koyacak mıyım? Hepsini koyayım da en son karıştırayım ya.
Tamam yeter hadi karıştır karıştır karıştır.
Enayi mi karıştır karıştır karıştır. Başka bir şey koymayayım.
Karış.
Bir şey daha koyayım.
Yok koymayacaksın karıştır. Bıdı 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 bıdı.
Bıdı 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 bıdı.
Anne kızın çok konuşuyor. Valla boş konuşuyor. Şuna bir şey de
Anne oğlum çok konuşuyor şuna bir şeyler.
Bir şey diyorum, bir şey diyorum.
Hı.
Heh, tamam. Karıştırdım iyicene.
Şuralara gelmemiştir. Her tarafa gelmesi lazım.
Her tarafını karıştır. Zeynep makineyi getir.
Ne makinesi ha?
E, Airfryer'ı getir. Orada yapıyorsun ya. Ha.
Al.
Buyur Enes'ciğim.
Koy bunu şunu şimdi.
Senin için getirdi.
Bir işe yarasın.
Kalk. <laughs>
Abo. Koydum.
Koydun, başardın.
200 derecede 30 dakikayı al pişti.
Heh. Ayarla bakalım.
Aa!
Ay.
Lan ne yapıyorsun?
Islatıyor seni.
Tavuklu su ıslatıyorum.
İyi tavuklu bir de.
İyi.
İyi.
Evde tavuk Enes'ten sorulur. Neden? Çünkü artık bir yerden sonra insana midesi kaldırmıyor derileri, yağları.
Evet. Hayır. Yo seviyorum ben evet.
Evet sen
Ha. Evet ya gerçi derisi merisi olan yenmiyor gerçekten.
Ha, bir an herkes karıştırdı yerini geri
Tavuk yiye yiye tavuk olacağız.
Yo ne alakası var?
Kas yapma.
Alt üstü şurada 500 gram yiyorum. Çok mu yiyorum?
Zeynep kas de, kaslarını göster kas yapacağım de. Kas yapmam için her gün tavuk yemem lazım, pilav yemem lazım diyeceksin.
Görüyor musun?
Ha. <laughs> Kasabı zengin etmemiz lazım, değil mi?
Evet.
Yani.
Şunu bari dolaba koy.
Alt üstü bir günde 500 gram yiyorum. Ne olacak?
Dolaba koy şunu.
O da dolaba konacak. Neyse bu da pişsin hadi bakalım.
Pilav yap salata yap hadi.
Ya yapsana pilav hani sen çok iyi yapıyorsun işte pilavı. Her gün yapıyorsun.
Her gün yapıyorsun yapsana.
Yapsana. Bugün ne oldu bana geldi?
Ay yeter. Ay.
Pilavı da 300 gram yapıyordun.
Hmm, İki bardak.
Ha.
Ay yoruldum yeter ya.
Ay yoruldu bir tavuk yaptı yoruldu ya.
Hayır daha pilavı var.
Neyse. Daha pilav var. Ne, hadi yapın siz.
Evet pilav var. Sen salatayı ben yaparım. Pilav yap.
Ay zahmet oldu yapmasaydın.
Sus.
Tamam.
Hadi gittim. Hadi gittim.
Acaba bugün nasıl bir makyaj yapsam?
Abla.
Ne oldu?
Sana makyaj yapacağım.
Sen mi yapacaksın?
Evet.
Ben yapacaktım ama.
Ya ben yaparım.
O zaman az yapacaksın.
Tamam.
Tamam sonrasını ben hallederim.
Tamam tamam ver hadi.
Ne vereyim sana?
Şuradaki çantayı versene.
Al. Düştü.
Şuma.
Ne yapacaksın? Ha?
Bekle.
Bak çok yüzümü paylaşma ha. Tamam mı?
Tamam.
Tamam.
Allah'ım buraya gelin lan. Aa, al. Öleceğim kaç. Aa! Ay ne yapacağım şimdi? Abicim yürüsene be. Aa gerizekalı mısın nesin ya? Allah'ım ne oluyor? Aa! Ah, öldü. Allah kahretsin. Baştan başladı şimdi of.
Şimdi. Şunu şuraya bir koyayım. Tamam.
Ne yapıyor bu kız ya? Ne yapıyorsun?
Gel yanan getir.
Yavaş yap, ne yapıyorsun?
Getir. Ömürünü de getir.
Az yap az ya az yap az çocuğum. Allah Allah. Bu ne lan?
Aldık.
He.
Dön dön dön. Kıpkırmızı oldu. Abi!
Ne var?
Ben de oynayacağım.
Dur şu an çok ciddi bir meselenin ortasındayım bir dakika. Ay ne yapıyorum? Ya Hiranur dur. Benim başımda bağırma ya. Oha! Çıldıracağım şimdi ha.
Anne!
Woo!
Ben de oynayacağım.
Hiranur susar mısın? Senin yüzünden öleceğim şimdi ha hiçbir şey yapamam.
Anne!
Ay ne oluyor gene ne bağırıp duruyorsun Hiranur ya?
Ya anne abi kalkma sana ben de oynayacağım.
Hiranur ay ya ben oyuna oturdu mu kalkmak biliyor mu? Bak bir de ka- takıyor kulaklığı duymuyor kimseyi ya.
Ay ne oluyor dur. Oo bu da mesele büyük.
Enes biraz da Zeynep aman Hiranur'la oynayın ya.
Dur dur. Dur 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 çok fena şu an.
Duymuyor. Hiranur, Hiranur.
Aa, ya dur ya.
Hiranur.
Ya ne yaptın?
Beni bir dinle, beni dinle. Git Zeynep'le oyna yürü.
Hayır, ben oynayacağım.
Dondu.
Git Zeynep'le oyna.
Hayır.
Bilgisayar donmuş bu seni oynatmaz şimdi ya. Gel hadi gel.
Ya ne yaptın?
Ne yapıyor Zeynep? Zeynep. Ne yapıyorsun? Ya şu kızla bir oyun oynar mısın?
Ne oyun oynayacağız?
Gitti abisini perişan ediyor.
Ha ben oyun oynayamam.
Oynarsın ya.
Hayır.
Hiranur git ya yürü. Bak ya.
Ben daha makyajımı tamamlamadım.
Makyajını daha tamamlamadın mı?
Evet tamamladım. Ne oldu?
Bir şey olmadı.
Ha.
Hiranur. Hiranur ya.
O zaman siz kavga ede durun ben karışmıyorum. Anne de demeyin. Anne deme bana. Bak gene vurdu.
Anne şu abimin salağına bir şey de kıracak şimdi.
<laughs> Bence de kıracak bilgisayarı.
Allah Allah ne oluyorsa.
Durup durup yumrukluyor.
Kafayı yemiş. İyi bozdu kafayı oyundan.
Bence de bozdu kafayı oyunla. E?
Bir daha başladı, bir daha baştan başladı. Öldüm yine.
Enes şu bilgisayarı bırakır mısın? Kalk şuradan hadi. Ne bağırıp duruyorsun ya? İlla kızacak mıyım? Kalk hadi. Kalk bırak.
Ya ne yapıyorsun be?
Hiranur şımarma.
Ya bana ne kanka ben de oynayacağım ya.
Ay.
Hep oynuyor, her gün oynuyor.
Kafayı yiyeceğim. Ben gidiyorum. Gidiyorum beni rahat bırak. Hiranur. Karışmıyorum ben artık. Bana ne bırak beni.
Hayır.
Enes sen de bağırıp durma bilgisayarı kıracaksın. Rahat dur. Tamam mı?
Ya, ya.
Gittim. Evet çocuklar bugün bir gün boyunca yer değiştirdiniz. Sizce nasıldı?
Yani bilmiyorum.
Eh. Eh.
Bence benim hayatım daha güzel.
Gecenin köründe yatıp sabah alarmla kalkan insanın ne bileyim yani.
Sen bu kaçta uyuyorsa sanki.
Zeynep sen de o gecenin köründe uyuyorsun.
He.
Üçte uyuyorum bence gayet erken.
Ben dün 2'de uyudum. Yok pardon 3'te uyudum.
Normalde dörtte ezan okunuyor Enes bakıyorum da aynı yatıyor. Ama alarm kurup, geri, kurup geride kalkıyor yani.
Evet. Senin gibi 2'de uyanmıyorum.
Ben geçen yanlış yanlışlıkla bir buçukta uyandım geçen.
He.
Evet şu an okul olmadığı için herkes bir e, şeylikte.
Kafasına göre takılıyor.
Aynen herkes zaten bir düzensizlikte. Okul açılınca düzen başlar. Az kaldı.
6'da uyanacağım. Ben ne yapacağım?
Evet çocuklar bir videonun daha sonuna geldik.
Videomuzu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve kanalımıza hala abone olmadıysanız abone olmayı unutmayın.
Sizi çok seviyorum.
Sizleri çok seviyoruz.
Bir
Bir daha
Hadi
sonraki
sonra.
görüşmek.
videoda görüşmek
Ha, ne oldu? Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Bay bay. Bu Hiranur'un bebekliği. Aa bize dil çıkarıyor. Bu da Hiranur'un babası. Babası Hiranur'a bir soru soruyor. Biberon mu emzik mi? Hiranur emziği seçti. Hiranur babasının parmağını ısırdı. Ha, diş izleri çıkmış. Zavallı adam canı çok acıdı. Babası ona çok kızdı. Hiranur'un bir seçim yapması gerekiyor. Hayatı boyunca iyiliği mi seçecek, kötülüğü mü seçecek? Hiranur kötülüğü seçti. Bu da Hiranur'un doğum günü partisi. Woo! Uçuyoruz, kopuyoruz. Bunları takar mısınız? Woo!
Evet.
Ama Hiranur nerede? Hiranur çabuk gel.
Nerede? Hiranur.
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 Bana bir ederseniz geleceğim.
Hemen geliyorum.
Hemen yardım edin koşun.
Hemen yakıyorum.
Huu, pastamız yanıyor.
Bir şey diyeceğim bu mumda ip yok.
Sen yak o şey olur yanar.
Tamam bunu yaktım. Aa yakamadım.
Aa, yanmadı Hiranur yanmıyor mu mumun?
Tamam bu, ama bunda ip yok.
Ay, o-
Ha, sen yak yak erir yanar o. Huu! Hiranur'un 7 yaş doğum gününü kutluyoruz.
Yandı.
Evet.
Hiranur hadi üflüyoruz. Ana.
Hemen üfledin ya.
Bir hemen dursaydım bir ya.
ya doğum günde de mutsuz ya.
Allah Allah.
Ne yapalım da Hiranur?
Ne oldu bu kıza?
Yanur kim ya?
Ne?
Ne?
Ben Wednesday'im tanımadınız mı?
Ne?
Aa, ben şok.
Ben de şok.
Ben de şok.
Bir...
Ya ben bebekliğimden Wednesday'im.
Ha, biz Hiranur diye büyüttük Wednesday çıktı.
Doğuştan ne istemiş mübarek.
Ne yapacağız?
Ha, bilmiyorum. Bir...
Ha bak bu tam bana göre ama bu değil bu renkli.
Ay beni beğenmedi.
Ha beni beğendi.
Ay Zeynep seni vermedi.
Sensin tipsiz.
Ha, Wednesday mutlu değil misin doğum gününden?
Hocam.
Pastan da mormuş ya. Renkli renkli.
Ben yerim beğenmediysen.
Huu, hadi uçalım, kopalım.
Benim doğum gününe renk katmam lazım ya.
Gayet renkliydik ama.
Renk mi? Evet.
Ne yap ne yapacaksın?
Bu nasıl renkli? Sen görürsün ama neyse.
Görüyorum hadi.
Ne göreceğiz?
Bu ne yapıyor?
Ne yapıyor?
La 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 la.
Neyse biz oynayalım.
Bence de oynayalım.
Wednesday bunun işi belli olmaz.
Bence de.
Ay. Siz, siz şimdi görürsünüz. O nasıl bir renk hali ya? Çok renkliydi orası. Şimdi siz görürsünüz. Ben renk katmasını bilirim.
Çocuklar, Wednesday gelmiyor.
Nerede kaldı ya?
Bence artık bu parti burada bitsin.
Bence de.
Bence de bitsin.
Hadi herkes evine gitsin. Bay bay. Hadi güle güle.
Hadi bay bay.
Yürüyün.
Anlamıyorum ya. Bu kadar kolay soruyu nasıl anlamıyorsunuz ya? 2 artı 3 eşittir 5.
Ya Wednesday, sen o soru yapacak mısın?
Efendim? Yapmayacağım.
Niye?
E çünkü benim burada kağıt toplarım var.
Kağıt toplarını ne yapacaksın?
Evet. Tabii ki de hile yapacağım.
Hile mi?
Bunları... Hmm, bunları mı atsam yoksa bunları mı atsam? Hmm, düşüneyim biraz. Evet evet bunları atacağım.
Wednesday hangisini atacaksın?
Bunları atacağım.
Hadi hemen at.
Kim attı bunu? Kim attı bunu? Çabuk söyleyin sizi tembeller size. Sen mi attın?
Hayır.
Sen atmışsın öyle söylüyor.
Ben mi?
Bak o da öyle söylüyor.
Ya ben atmadım.
Çabuk aç elini aç. Aç çabuk aç.
Ya ben atmadım ki.
Hocam!
Efendim?
Sınav yapın.
Sınav mı yapayım? Soru sorayım ona değil mi?
Evet.
Üçümüze, hepimize.
Hepinize mi? Ama o cezanı ona sormam lazım.
Hepimize niye soruyor?
Hepimize.
O yaptı çünkü.
Hepimize.
O, ona.
Ben yapmadım.
Yedi kere yedi.
Hmm.
Seni tembel seni bilemedi.
Ya ama
49.
Bak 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 bak. Bak gördün mü çalışkan bak.
Hocam. Anlamıyorum ya. Hocam ya üçümüze de aynı
Mesleği, sen niye bu kadar şımarıksın? Çabuk çabuk, çıkartın kalem kağıdı yapıyoruz hadi. Sınav yapacağım hepiniz hadi. Ha, hadi bakalım.
Kopya çekeceğiz.
Başlıyoruz. Başlıyoruz sınava.
Evet.
Ben kül yutmaz.
Ne?
Kül yutmaz.
Ha.
Ha, soruyorum soruyu yazın bakayım. Beş kere beş. Sakın kopya çekmeyin ha. Gözüm gözüm, gözüm üzerinizde tamam mı? Ben kül yutmaz. Hmm. Bakayım bakayım.
Bak.
Sen kopya mı çektin?
Ne alaka ya?
Bakayım.
Bak.
Bakıyorum. Aha burada kopya var.
Ne? Sırtında kopya mı var?
Evet.
E ben nasıl göreyim?
Kopyacı.
Ya arkamda sırtımda benim gözüm var. Nasıl göreyim ya?
Bilmiyorum. Kopya var.
Kopyacı ikon.
İkon. Mesleği sen mi çektin yoksa?
Hayır, bu sırtındaydı.
Ben kül yutmaz. Yutturamazsınız bana.
Ya o çekti hocam.
Mama çekti.
Ya arkamda gözüm yok.
Arkasına saklamış.
Arkamda kopyayı göremem.
Sıfır. Sana sıfır veriyorum.
<laughs> Sıfır aldı.
Otur yerinde. Ha. Siz? Siz ne yaptınız yaptın bakayım.
Yapıyoruz.
Yapıyorsun hala bitmedi mi?
Hı.
Sen?
Yapıyorum hocam ya.
Çabuk çabuk.
Tamam.
Bitti bitti. Sınav bitti süreniz doldu tamam. Tamam bakayım.
Daha yapmamıştı.
Hayır. Yaptın mı?
Yaptım hocam.
Bakayım. Sıfır.
Ne?
Sıfır sana sıfır. Kaldın sıfır.
5 5 10 değil mi?
Kaldın kaldın sen. Oo bu doğru yapmış. Aferin sana. Aferin. Ama hepiniz kaldınız.
Ne?
Ben, ben kül yutmaz. Bak.
Hocam biz kopya çekmiştik bunu.
Kopya bir de kopya ağzından söyle bir de kopya çek.
Ah, ah, bak gördün değil mi?
Ya ben ben, ben yapmadım bak o dedi bana.
Ağzından kaçtı.
Hepiniz sınıfta kaldınız.
Ya ben yapmadım.
Yine bana buldu.
O çekti.
Tamam. Bitti bitti tamam bitti. Hepiniz sınıfta kaldınız ben gidiyorum. Ben kül yutmaz. Kül yutturamazsınız bana.
Niye söylüyorsun? Niye söylüyorsun? Sen görürsün.
Hayır. Hayır git başımdan. Hayır git.
Buralarda çok renkli. Bu ne böyle ya? Kara kızım ve Doberman. Ay sizi seviyorum he. Ay, Kıymetimi bilin bak.
Anam, Ken, Deniz kızı Barbie. Huu, Çok güzeller.
Evet. Hadi, hadi neyse.
Wednesday nerede? Sesi soluğu çıkmıyor Wednesday'in. Yürüyün bakayım. Orada mı? Ne yapıyor?
Barbie sıraya bak ya.
Aa, Barbie'ne bak. Çok güzel.
Bu ne be?
Ne ya?
Bak bak.
Bizimkiler kocaman seninki de minnacık.
Çok aradı mı sen onu Wednesday?
Evet çok aradım.
Çok aramış.
Tipe bak saçlara bak saçlara.
Ya ne yapıyorsunuz ya?
Versene be. Ver.
Ya benim kızımı bırak.
Yok. Ya boy ölçümü yapalım bak.
Bak bak. Boyu ölçüm hadi.
Hayır boy ölçümü hadi.
Benimki senin kafan kadar.
Sen kendi boyuna bak bak. Heh, heh, ne oldu?
Ha, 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 ha.
Ne oldu? Ne oldu?
Doberman.
Evet Doberman.
Doberman.
Hoppa.
Hoppa. Ya beni sinir etmeyin gidin başımdan ya.
Bak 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 Barbie'sine bak.
Kudurdu kudurdu. Kuduruk. Kuduruk.
Barbie'si, Barbie'si bu kadar ya.
Zırla. Zırla.
Ya Madem öyle o zaman challenge yapalım.
Ha, Hadi yapalım.
Oo, challenge. Ne yapacaksınız?
Bu neyini bilmiyor.
Taş kağıt makas.
O zaman üç tane.
Ha.
Hadi.
Tamam hadi.
Hadi.
Dur lan.
Hadi.
Aa.
Hadi.
Aa.
Ya.
Tamam pardon pardon hadi.
Tamam ben sayayım bir dakika.
Ha tamam tamam.
Bir dakika. Üç deyince başlayacaksınız.
Tamam.
Bir, iki, üç.
Aa!
Aa.
Aa, Wednesday yerinde olamaz.
Neyse üç tane yapacaktık.
Bir kere daha hadi.
Bir kere daha.
Üç tane.
Sayıyorum.
Tamam.
Bir. Bir de kaldım.
Hadi.
Kim kazandı ben anlamıyorum bu taş kağıt makastan.
Bir.
Biz kazandık.
Bir bir.
Bir bir mi oldu?
Hayır. Bir bir oldu.
Ha, bir bir oldu.
Ya, tamam. Üçüncüdeyiz. Üçüncüde kim kazanacak? Hadi. Üç, iki, bir.
Hadi.
Ne oluyor buna?
Bir daha.
Hiranur mu kazandı?
Yanur ikimiz de yendi.
Hiranur mat ettin çak. Hey hadi. Wednesday.
Ya.
Ne yapacağız? Seni çıldırttılar.
İkimiz berabere kaldık. Bence bir daha yapalım.
Ha. Bir daha mı?
Evet. Hayır sadece ikimiz.
Hey, hadi bu da son.
Sadece ikimiz.
Tamam hadi ikiniz
Hadi.
Hadi abi.
yapın.
Hadi abi.
Ya bir dur be.
Hadi abi. Hadi abi. Hadi abi. Hadi abi. Hadi. Ya.
Yendim.
Wednesday yendi.
Ama iki iki oldu.
Tamam tamam bitti hadi. Gidiyorum ben.
No şimdi.
Hayır.
Aa!
Olamaz.
Aa! Bebeklerimi bırak.
Doberman'ı bıraksaydın.
Ya ikisini de bıraksın.
Ben gidiyorum.